Polis görürse cezayı yersin abi.
Yaptığım yazılım burada.
Sen niye çıktın? He?
Konuştuğun lafa bak ya. Oğlum ben bekçiyim. Ora benim mıntıkam mıntıkam.
8 tane role.
Dedim burada ineyim bir topa vurayım dedim.
Burada SMS gelecek işte açılınca,
Tamam, benim de moralim bozuk ya.
Ya sen niye endişeleniyorsun?
kapalınca.
Ha? Niye endişeleniyorsun?
Hepsi
Mesafeni koruyacaksın. Kurallara uyacaksın.
bayağı bir yazılım var.
Anladın mı? Bak ne güzel. Eldiven de takmışsın.
Yazmak kolay değil bu kodları tabii ki.
Maskeni de takmışsın. İnmişsin. Ne güzel.
Moralimin bozukluğu, burnum yandı ya.
Şimdi sistemi test edelim.
Baksana birader ya.
Ne oldu lan? Nasıl yaktın burnunu?
Dediler ki sıcak hava virüsü öldürüyor.
Şuradan da terminali açalım.
Evdeki kurutma makinesini burnuna tut. Yüksek derecede. Ben de tuttum. Birader bir yandım.
Şunu kapatalım önce.
Allah'ım nasıl yanıyorum. Bak şu an var ya.
Bir reset atalım Arduino'muza.
Niye gülüyorsun? Ayıp be. Ya insan arkadaşına güler mi böyle? Canım yanıyor diyorum ben.
<laughs> Kurutma makinesi mi?
Bırak Allah'ını.
Evet.
Al. Ah Birol abi var ya. Gel de gülme ya. Ya aradı. Dedim ki abi bak ben sete gelmem. Bana 1 milyon da verin yine gelmem. Bak yine arıyor.
Yazılar siz değiştirebilirsiniz.
Yine arıyor.
Aynısını dün ben dedim biliyor musun? Beni de aradı.
Kadir abi sistem açıldı.
Hayatta adım atmam dedim ben.
Ayıp olur.
Buradan da bana mesaj geldi.
Efendim Birol abi. Abi aynı bildiğin gibi işte. Abi korona var evdeyiz işte ya.
Kadir abi sistem açıldı.
Bir yere çıktığımız yok.
Aracın durumu iyi, bataryası durumu iyi dedi.
Çıksak da eldiven takıyoruz, maske takıyoruz.
Şunu silelim.
He?
Baştan başlayalım.
Başrol mü abi? Hikaye benim üstüme mi? Bütçe, başrol bütçesi mi?
Şimdi
Set ne zaman abi?
aracımıza soralım. Tofaş nasılsın Tofaş diyelim mesela.
Ya Birol abi sana ben bir şey söyleyeyim. Aslında korona ne ya? Ya korona benden korksun abi. <laughs> Tabii ya tabii abi. Ya ben seni kırar mıyım Birol abi? Kurban olayım. Eyvallah abi. Ya.
Hani sen yok diyordun, gitmem diyordun ha?
Oğlum tamam da ben bu adamı kıramıyorum. Kıramıyorum ben bu adamı.
Hayır, beni niye aramadı peki ya?
Seni niye arasın ki onu anlamadım.
Ben de dün aynısını dedim.
Nasılsın Tofaş yazısı geldi.
Gitmem dedim kardeşim, gitmem. Beni arasa açmam mesela. Açmam kardeşim. Dün aradı, cevabını verdim yani. Arasa açmam vallahi.
SMS'le cevap gelecek bize tabii ki.
Açmaz. Bir dakika telefon.
İyilik otoparktayım.
Kim arıyor?
Birol abisi açma açma.
Birol abi.
İyilik otoparktayım yazısı geldi.
Ya ama vallahi ayıp ya. Efendim Birol abi.
Hırsız yazayım bakayım ne diyor.
Abi ben sana dün söyledim ya.
Hırsız.
Hayır abi ben yokum. Yok abi. Yeni dizimi çek. Hikaye benim üstüme. Ben başrol. Vallahi. Peki abi bütçe abi bir şey söylemesen.
Cevap gelecek.
Ha, başrol bütçesi. Abi çok sağ ol. Vallahi abi teşekkür ederim.
Abi hırsız var.
Gerçekten sağ ol.
Sistemi kilitledim, acele gel dedi.
Oylama yapalım. Nasıl yani? 3 kişiyiz.
Polis yazıyorum.
Oylama yapalım. Çoğunluğun kararına uyalım. Kabul. Tamam. Dizide Oynayalım diyenler. Aha kaldırsana elini.
Yanlış yazdım.
Baran.
Oylamayalım diyenler.
Polis.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Ya üzmeyin kendinizi arkadaşlar. Ben size bir kahve yapayım. Keyfiniz yerine gelsin.
Baran. Ben deyince niye elini kaldırmıyorsun, kız deyince kaldırıyorsun? Kaç yıldır bu günleri bekledik Baran.
Cevap gelecek şimdi.
Kaç audition'a girdik. Kaç tane yapım bize hayır dedi. Şimdi başrol gelmiş elini kaldırmıyorsun ya.
Hep korona yüzünden.
155 polis imdat arandı geliyor dedi.
Bu kadar korkma oğlum, biraz delikanlı ol ya.
Şimdi aracın marşını açalım.
Ya.
Saygılar abi. Abi sevgiler. Abi çok sağ ol.
R2A yaptım ben.
Saygılar abi.
Uygulamada yapacağım bunu. Tuşa basacağız sadece.
Allah'a emanet abi.
Şu anlık deneme amaçlı.
İkimiz de başrolüz. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bekledik, bekledik, bekledik.
Böyle yaptım. Rölemiz çekecek şimdilik.
Sonunda yırttık.
Ben kendi başrolüm tamam, ben anladım benim başrolüm. Sen nasıl başrol, ben onu anlamadım abi.
Röle çekti.
Sen kimsin ya? Sen kendini ne zannediyorsun ki ya?
Ne demek sen kimsin ya?
SMS gelecek şimdilik.
Sen şu tipinle benim tipimle bir mi tutacaksın?
Çektiğine dair.
Ne konuşuyorsun kardeşim? Ya neyin varsın başrolünü, konuşma fazla.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim sana ben. Bak sen adam ol, insanları ezme.
Kadir abi aracın kontağını açtım dedi.
Mesafeni koru.
R3A
Abiler ne yapıyorsunuz ya?
dedim.
Defol. Bektaş kal orada kal. Mesafeni koru kardeşim, orada kal, orada kal.
Şimdi kontağı açtık.
Hayırdır, hayırdır Bektaş. Ağzım kulaklarında. Hayırdır, ne oldu?
Marş basacak.
Abi ne sevincim ben ya. Yıllardır bekledim ve az önce amacıma ulaştım.
İkinci role çekti. Yine mesaj gelecek.
Biraz önce şu gördüğünüz kardeşimize başrol teklifi geldi ya.
Abi marş bastım, araç çalışıyor şu an diyecek.
Hangi dizi Bektaş?
Ha, mit yapım yapıyormuş ya. Bir oldular arada.
Bir şey soracağım, başrol mü yoksa?
Başrol abi.
Nasıl ya?
Evet. Bir dakika ya.
Sonra R4A dedik.
Mint yapım, başrol. Peki bütçe ne ki? Abi başrol bütçesi. Yoksa ben hayatta çıkar mıyım ya bu koronalı günlerde dışarı? Ayrıca hikaye şu gördüğünüz kardeşimizin üzerine kuruluyor.
Üçüncü role çekecek.
Yani yeni bir yıldız doğuyor abiler. Yeni bir yıl.
Çekti. Cevabı gelecek.
Yıldız kaydı.
Çektiğine dair açıldı mı mesaj geliyor.
Ya sen bana laf yetiştirme orada.
Açılmadı mı gelmez.
Sen niye benim kalbimi kırıyorsun kardeşim ha?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Abi arabanın kapı kilitlerini açtım, bilgin olsun.
İkinizden de başrol olmaz.
Ya sen kimsin sen?
Kapımızı açtık.
Kimsiniz konuşuyorsunuz?
R5A dedik. 5. role çekecek. Onun da cevabı geliyor şu an yolda. Abi bagajı açtım haberin olsun dedi.
Yeter sevgilim yeter. Yeter. Bana bak her yerinden zaten ateş ya benim ateşim var. Sen niye beni hoplatıyorsun zıplatıyorsun?
R6A
Yani senin ateşin yoksa spora ihtiyacın var.
5. roleyi çekeceğiz.
Bak benim soğuyacak hadi. 1, 2, 3, 4. 1,
Birol Hoca ne yaptı acaba Deniz?
Ay hiç bilmiyorum Caner ya ama iş o kadar zor ki.
Cevap da abi kornaya basıyorum şu an, bilgin olsun diye gelecek.
Yani bu zaman hiç kimse dizide oynamayı kabul etmez bir kere. E sonra diyelim ki bir kişiyi hadi ikna etti. Bir kişiyle dizi de olmaz. Bir sürü insan girmesi lazım. Çok zor.
Ya ne diyeceğim Deniz ya?
R7A.
Ya Birol Hoca böyle kimseyi bulamayıp bizi oynatmaya falan kalkmaz değil mi?
Ay saçmalama Caner, nereden çıktı Allah aşkına ya? Çok saçma, niye biz oynatmak istiyorsun?
Benim işte ya.
Ay bir hoca arıyor. Ay yerim bak şimdi çalıyor.
7. role de çekti.
Efendim hocam.
Cevap gelecek. Abi alarmı devreye aldım, bilgin olsun diyecek.
Gerçekten mi? Bizi dizide oynatmak istiyor.
Röleye neyi bağlarsan onu devreye alır.
Hikaye bizim üzerimize olacak ama. Başrolde.
R8A.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ya sevgilim bak orada işte mikrofon falan bir şey var. Ben niye bir daha akşam portakal topluyorum?
Zıpla zıpla zıpla. Haydi zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
7. Rölemizi de çektik. Son bir role kaldı.
Bir tane portakal kalmış. Zıpla.
Onun da cevabı gelsin.
Ayşe, benim sete gitmem lazım.
Sete mi gideceksin?
Abi farları açtım, bilgin olsun.
Çok merak ediyorum. Biz orada köpeklere bakıyorduk ya. O çocuklar aç mı kaldı orada şimdi?
R9A.
Sette hiç kimse yok. Gelen yok, giden yok. Biz orada kendi güzel besliyorduk onları, bir sürü yemek yapıyorduk onlara.
8. roleyi çekecek, son role.
Kim bakıyor şimdi o çocuklara? Onlar aç kalmasın orada.
8 rolemiz var zaten.
Hayatım benim için sete gidilir mi? Orada mutlaka birileri vardır. Hayvanlar aç kalmaz, merak etme.
O da açıldı. 8. roleyi ne yapmışız?
Güvenlik var. Güvenlikten birileri bakarlar. Önlerine bir iki lokma bir şey koyarlar. Merak etme canım benim.
Olsun, biz gidip bir baksak, bir kontrol etsek, azıcık mama falan götürsek.
Abi cam silecekleri açtım, bilgin olsun.
Ya bir tanem giderim gitmesine de.
Şimdi
Set darıcada. Yani Kocaeli'nde artık şehir dışına giriş çıkış yasak biliyorsun İstanbul'da.
kapatmaya gelelim sırasıyla.
Zaten canım o şey için geçerli, toplu taşıma için geçerli. Biz istersek özel aracımızla atlar gideriz yani.
R1K, pardon R2K olacak.
Ya Özlem Balçık mı? Özlem Balçık. Ya onun garajı da çok yakın sete.
K.
Bir onu arayayım istiyorsan, bir konuşayım. Tamam mı? Halledemezsek gideriz. Bilmiyorum ki nasıl gideriz. Bir şekilde bakarız bir çaresine.
Ha, bak ne güzel fikir.
Birinci role kapandı.
Tamam. Tamam. Özlemim de sever hayvanları.
Cevap verecek SMS'le.
Kuzum benim. Tamam, o da çok güzel ilgilenir. O zaman öyle yapalım. Sen hatta bir şey sorsana.
Abi aracın kontağı kapattım dedi.
Buradan oraya giden araba var mı tanıdık falan? Biz onlara mama verelim, mama götürsünler.
R3A
Heh.
kontağı kapattım mı başta kapatıyor da o da kapalınca, ikisi bir kapalınca otomatik gelecek mesaj zaten.
Ya işte öyle Metin abi. En sonunda talih kuşu bu kardeşimi gördü.
Ah, açıktı zaten, R3K yapacaktık.
Talih kuşu gördü seni öyle mi?
Tabii abi.
Oğlum Metin, bak Birol seninle dalga geçmiş.
Yani role 3 kapat.
Senden başrol başrol olmaz lan.
A'lar aç, K'lar kapat.
Metin abi aradı, davet ettiydi.
Siz başka bir şey de yazabilirsiniz.
Başrolsün dedi bana.
O size kalmış.
Oğlum senden başrol olur mu lan?
İkinci role kapattı.
Allah Allah.
Mesaj da gelecek.
Metin abi öyle deme lan. Sen beni biliyorsan çok yakışıklıyım ben.
Sen ve yakışıklılık.
Ha?
Yakışıklısın öyle mi?
Abi.
Vay arkadaş ya.
Abi kontak kapandı, araç stop etti dedi.
Tamam, tamam. Dur o zaman dur. Ahmet.
R4K
Bak Ahmetciğim. Şu karşımda duran arkadaşa bir bak. Bak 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 bak. Bakıyor musun? Baktın mı? Bakıyor musun?
Evet.
Tamam. Sence bu arkadaş yakışıklı mı?
Değil abi.
Role kapanacak şimdi.
Tamam Ahmet, teşekkür ederim.
Mesaj gelecek.
Tamam. Mustafa abi.
Evet mi?
Sen şimdi bu arkadaşı gördün girerken de. Sence bu arkadaş yakışıklı mı?
Ne alakası var? Y'si bile yok onda ya.
Allah.
Abi arabanın dört kapısını kilitledim, bilgin olsun dedi.
Abi bak sen gittin hep erkeklere sordun ya. Kadınlara sormak lazım abi böyle şeyleri.
Kadınlara sormak lazım. Tamam onu da yapalım.
R5A.
Evet.
Tamam sevgilim. Bak üç tanesini de yaptım. Ben gideyim artık duşumu alayım.
Ama hayatım daha diğer hareketleri var.
Diğer hareketlerimi. Ya Seda ben jimnastikçi miyim?
Ha, pardon, R5K diyecektik.
Ne yapacağım diğer hareketlerini ya? Olimpiyatlara mı hazırlıyorsun beni? Ne yapıyorum daha ne yapayım Allah aşkına?
R5K diyecektik.
Gülcan. Bak bakalım karşındaki arkadaşa. Bak bak bak.
A deyince açıyor çünkü.
Güzel oturuyorsun. Sence bu arkadaş yakışıklı mı?
Kapattı 5'i.
Ey Allah'ım ya.
Son 3 tane kaldı.
Bektaş. Oğlum bak şimdi. Elimde araştırma sonuçları var ya. Oy birliğiyle çirkinsin işte.
Bagajı kilitledim, haberin olsun.
Metin abi bak şimdi ben yakışıklıyım derken o anlamda söylemedim. Yani ben karizmatiyim anlamında söyledim.
R6K
Hani olur ya böyle karizma.
Karizmatiksin. Hı. Tamam, tamam. Arkadaşlar, sizce bu arkadaş karizmatik mi?
Değil.
Değil.
Orayı kapattı. R7K hazır olsun.
Ya Bektaş, sen beni öldüreceksin ya.
Mesaj gelsin.
Metin abi ya. Bir de Emine Hanım'a sorsak acaba?
Önce 5 6'nın
Tamam, soralım. Soralım. Emine Hanım, Emine Hanım. Şu karşımda oturan arkadaşa bakar mısın? Sizce bu arkadaş karizmatik mi?
O ne demek?
Yani şöyle bir havalı mı, etkileyici duruyor mu?
kaldı 2 rolemiz.
Ben öyle birini bilmiyorum zaten.
6 tane kapalı.
<laughs> Teşekkür ederim. Bektaş, oğlum ne yapacağız seni ya?
Abi alarmı devre dışı bıraktım.
Ha?
Kullanmayacaksan devreye alayım dedi.
5, 6, 7.
R8K.
Bir tane bankadan arıyorlar. Hemen geliyorum.
Onu da kapatacak şimdi.
Cevabı gelecek.
Mehter, üzülme oğlum ya. Sinemanın çirkinlere de ihtiyacı var be kardeşim. Hem belki de bu Birol seni kötü adam olarak düşünmüştür.
Abi farları kapattım, bilgin olsun dedi.
Olabilir abi. Metin abi. Ben çok güzel kötüyü oynarım ya.
R9K.
Karizmatik bir kötüyüm ben tabii. Karizmatik bir kötüyüm ben ya.
Son bir rolemiz var, o da kapanacak.
Tamam, biz soralım. Arkadaşlar, sizce bu arkadaştan kötü adam olur mu?
Son role de kapandı. Mesaj gelecek.
21, 22, 23, 24. Metin abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi cam sileceklerini kapattım, bilgin olsun.
Ben aslında her zaman karakter oyunculuğu hedeflemişim.
Olay bundan ibaret.
Karakter oyuncu. Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Tamam, tamam peki. Arkadaşlar.